Adalet Kupası diye bir şey duydunuz mu? Böyle Harry Potter'ın üç büyücü kupası ya da Şampiyonlar Ligi kupası değil. Bayağı bildiğiniz Adalet Kupası. Hadi ya, duymuşsunuzdur illa. En azından Pisagor diye bir kelime kulağınıza takılmıştır. Ne diyor yine bu manyak dediğinizi duyar gibiyim. Birkaç videodur kendimize dair konuşuyoruz ya, iç dünyamıza yolculuk yapmaya çalışıyoruz. Bu videoda da Pisagor'un Adalet Kupası'ndan bahsedelim istedik. Peki nedir bu Adalet Kupası meselesi? Mesele aslında çok basit. Mesele şu. Pisagor'un kendi icat ettiği bir kupa var. Böyle bir bardak. Dışarıdan bakıldığında sadece bir bardak olarak görünüyor. Ama içerisinde bir gizem var. Bir düzenek gizli. Nedir bu? Tam bardağın ağzına yakın gelecek seviyede bir düzenek kuruluyor. Bardağın içerisine su yahut şarap koyulduğunda düzeneğin alt kısmında kalıyorsa hiçbir sorun yok. Normal bardak olarak kullanabiliyorsunuz, içebiliyorsunuz. Fakat bardağın içerisine koyduğunuz sıvı düzeneğin üstüne çıktığı an ne oluyor biliyor musunuz? Büyük bir problem oluyor. Çünkü su oradaki delikten giriyor ve içinde bir damla kalmayana kadar bardaktan boşalıyor ve gidiyor. Tamam da bu neyi ifade ediyor? Şimdi ne oldu diyorsunuz haklı olarak. Bunun mesajı biraz düşünelim falan diyeceğim ama çok da düşünmeye gerek yok. Mesaj basit. Aza kanaat etmeyen çoğu bulamaz. Böyle atasözü söylemek, deyim üzerinden gitmek güzel oluyor. Bir tane daha bulalım dur. Ne diyelim? Heh. Dimyat'a pirince giderken eldeki bulgurdan olmak. Mesela aslında bu kadar basit. Hani dolabımız ağzına kadar doluyken her indirimde çılgınlar gibi bir şey alıyoruz ya, hiçbir şeyimiz yokmuş gibi. Arabamızı beğenmiyoruz ya, telefonumuzu, tabletimizi, bilgisayarımızı, saatimizi, eşyalarımızı, işimizi, eşimizi, okulumuzu, ülkemizi, şehrimizi, etrafımızı. Sevdiğimiz her şey bizim olsun, bizim olanlar hep artsın, hiç azalmasın, bizim olmayanlar da kimseye yar olmasın istiyoruz. İstiyoruz babam, istiyoruz. Hem de bir an duraksamadan istiyoruz. Hep bir doyumsuzluk içindeyiz. Aslında biz iyiyiz de etrafımız kötü. Örneğin biz küfür etmeyi istemiyoruz aslında ama trafikteki diğer şoförler kötü sözü hak ediyor. Şuna bak şuna, öyle sollamam olur. Şuna bak, sinyal vermeden gitti. Dedikodudan haz etmeyiz aslında ama arkadaşlar ısrar ediyor konuşmamız için. Ülkemizi seviyoruz, ülkemizde yaşamak istiyoruz ama yöneticiler çok kötü. O yüzden başka ülkelere gitme arzusundayız. Bardak zaten dolu. Damlayana yazık olacak. Modumuz sürekli böyle. İstemek de istemek. Elimizdekiyle yetinmeyip sürekli istemek. İstemenin ne haddi var ne de sınırı var. E ama onların var benim olmasın mı diyeceksiniz. Haklı mısınız? Gelin Nurettin Yıldız'ın sözüne bakalım. Herkesin var benim de olsun düşüncesi şeytana maskara yapar. İstemek insani bir olgu ya da tavırdır. Yani hiç mi istemeyeceğiz? Elbette ki en güzelini, en pahalısını, en lezzetlisini isteyeceğiz. Ama elimizdekiyle yetinmeyi de bileceğiz.
Zira elindekinin kıymetini bilmeyen, elinin altındaki değeri görmeyen, başkasındaki taşı bile yakut zanneder. Biz kupamızı her gün dolduruyoruz. Çok dikkat etmiyor gibiyiz bardağa neyin girdiğine. Sadece dolmasına odaklanmış gibiyiz. Lakin dikkat kesilmek şart. An gelir bardağa giren son damla sınırı aştırır ve yılların birikimi bir anda akıp gider. Seçim bizim. Ya dikkatli olup bardağa her sıvıyı almayacağız ya da giren her sıvı sonrası bardak boşalacak mı korkusunu yaşayacağız.